Şehadet makamına yürüyen Veli Kabalay evladımıza haklarınızı helal eder misiniz? Helal. Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Bizler de helal ediyoruz. Makamı âli olsun, mekanı cennet olsun. Buyurun cenaze namazına. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
İstirham ediyorum. Lütfen sağa sola kenarlara doğru açılalım. Lütfen, lütfen kardeşlerim, lütfen.
Arkadaşlar.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber.